Ben kimlere yar olam aman.
Kıpırdama! Aa, ay kıpırdamadan şarkı söylenir mi ayol? <laughs>
Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi?
Ay, ay dur ayol saçmalama, ay yapma. Ya, ah! Ah, ah, ah! Ay! Ay ölüyorum, delindim ayol, ay.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bestami Bey nereye?
Biz toplandık şekeri pikniğe gidiyoruz. Yumurtaları haşladı mı doktor? Ay deli mi ne? Ay delindim, şırıl şırıl gidiyor aşağıdan kanlar akıyor ayol. İçim boşaldı. Aa. <laughs> Ay ne gülüyorsun ayol? Bak oraya gelirsem. <laughs> Ay ay ay. Doktor elimi tut bakayım. Ay ne hoş adam. Beni sen mi ameliyat edeceksin kız?
Evet.
He? Acıtmazsın değil mi?
Hayır.
Peki ölümüm senin elinden olsun ayol. Ay benim başım neden dönüyor? Bana bir şey takmayacak mısın doktor, serum filan?
Komaya giriyorsunuz.
Aa, komaya giriyorum, duyuyor musun? Bak bir gözüm önden girdi komaya. Hadi bakalım. Hadi gazeteciler. Hadi ayol. Basın toplantısı bitti, ben komaya giriyorum. Aa.